Pazarımızı yaptık. Şimdi markete gidiyoruz. Bundan sonra çarşamba günleri çıkalım.
Evet, sakin oluyor.
Kimse yoktu öyle.
Sakin sakin.
Yalnız şeye çok şaşırdım. Kabağın kırk lira olmasına çok şaşırdım.
Öyle. <laughs> Sen ne ara şaşırdın?
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Beni hangi vakitte izliyorsanız gününüz güzel geçsin. Biz şimdi pazarımızı yaptık. Markete doğru gidiyoruz. Ee, dün en son sizi o <laughs> Hatay sofrası vesaire olan fuarda kapatmıştım. Çok rahatsızlandım.
Hayatımın <laughs> en kötü günüydü diyebilirim. Uzun zamandan beri midemin bu kadar böyle fena olduğunu hiç hiç hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun benim midem? Ben en son dün sabah kahvaltı yaptım.
Hayır, midem diye bir şey demiyordun ki sen hiç.
Midem bulandı.
İşte hayır öyle demiyordun yani.
Ha yani inanılmaz kötü oldum. Böyle midemin şurasına bir şey tıkıldı. Ne bir şey içebildim, ne bir şey yiyebildim. Çok kötü oldum. O, şimdi adını tekrar zikredeceğim. Keçi postuna yatırılmış, yani keçi postunun içine yapılmış bir peynir vardı. Keçi peyniri. Bir tane de teyze onun başında durmuş. Bana dedi ki al dedi bir tat. Bak bu çok güzel dedi. Baktım şöyle ilk önce o keçi yani tüylerden falan bir şey anlamadım zaten. Şöyle kafamı bir eğdim, içinde kıllar var. Hadi onu geçtim. Şöyle elimle bir aldım. Şöyle burnuma hafif götürdüm. Zaten orada koptu bende film. Ellerimi yıkadım, parfüm sıktım, kolonya döktüm. Yok, o koku benim burnumdan bütün gece gitmedi. İşte dün en son sabah kahvaltı yapmıştım. Hala daha hiçbir şey yemedim. Peynir adı altında hiçbir şey <laughs> yemeyi düşünmüyorum. Şimdi kendime kabaklı bir omlet yapacağım. <laughs> Onu yiyeceğim. Saat şu anda bir. Ee, marketimizi de halledip oradan eve geçeceğiz. Bugün e, iki tane falan reel çekmeyi planlıyorum. Kavanoz alacağız. Bakmadık. Gerçi kavanoz almasak bile hayır, kapak almamız gerekiyor.
Tamam da bizim kavanozum var.
Migros'tan bakarız.
Bakarız şeyden aynen.
Aynen, Migros'tan dönerken de kapak alalım. Size çok güzel bir kırmızı soğandan böyle turşu gibi bir yiyecek hazırlayacağım. Size de gösteririm. Reel olarak da paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Kemerlerimizi bağlayalım. Ötüyor. Alkollerin pahalı olanlarını böyle şeye almışlar, <laughs> korumaya.
Hapse almışlar.
<laughs> Hani alarm var ama o bile yeterli gelmemiş, böyle e, şeylere koymuşlar.
Yakında fotoğraflarını koyacaklar.
<laughs> Evet.
Bunu diyeceksin, oradan <laughs> gideceksin, alacaksın.
Gerçekten. Bak buldum. Baksana çok güzel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şunlar.
Onları ne yapayım bunların yanında ya?
Yok, onlar tek alıyorsun yani, ondan diyorum. O kadar kapağı ne yapacaksın?
Saklarım. Bak bu da var. Bundan da alayım hatta. Hangisi sence? Bu mu? Bu mu?
Bence bu. Öbürküler de güzel de.
Handmade, el emeği.
Ha.
Bence de bu daha mantıklı.
Daha orijinal.
Bir tane de bitki besini alalım mı? Hı?
Alalım. Kim için?
Çiçeklerimiz için.
Hangisi için daha çok?
Monstera için. Kaktüs sukulent çok özel diyor. O sukulente de girmiyor, kaktüse de girmiyor. Bundan mı alalım?
Ne kadarmış o? Büyük olan.
seksen. Bu kırk.
seksenlik almak daha mantıklı.
Bunu mu?
Yani büyük almak daha mantıklı.
Bir kilo.
Bir sürü bir sürü çiçeğim var.
Bir litre. Tamam. Çok güzelmiş. Peynir tabağı yapılabilir. Değil mi?
Evet.
Ay bak şurada peynir tabakları da var. Çok güzel şeyler var burada. Aa, şunlardan istiyorum. Bunu alabilir miyim?
Bilmiyorum. Alabilir misin?
Alırım.
İyi, tamam. Al o zaman.
Ama bir bakayım Trendyol'da ne kadarmış. Bak bitki çayı için iki yüz T L. Tedi'de. Baksana. Artık sadece beni mutlu eden şeylere müsaitim. Çok iyi değil mi? Dur bunu çekeyim. Bunu da alıyorum. Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi? Hem çerezlik hem kahvaltılık.
Harika. Bayıldım. Oo, kahvaltılarımız daha bir neşeyle geçecek.
Herkese yeniden merhaba. Sizi en son sanıyorum ki alışverişte bırakmıştım. Yine alışveriş videosuyla gelmiş bulunmaktayım. Ee, Kasım ayı alışverişlerim var. Kıyafetten daha çok, yani kıyafet de var ama ihtiyaca yönelik alışveriş yaptım. Kesinlikle onun dışına çıkmadım. Yani ihtiyacım olmayan hiçbir şeyi almadım, öyle söyleyeyim.
Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum aldıklarımı. Ee, anladığım kadarıyla alışveriş videolarını, deneme alışverişi özellikle mağazalarda vesaire onları daha çok seviyorsunuz. Daha çok izliyorsunuz. Ben de e, buna daha fazla yönelmeyi düşünüyorum artık. Gerçi bu e, zamandan sonra artık e, daha fazla evde vakit geçireceğiz. Yemek videoları olsun, ne bileyim ev dekorasyon videoları, onları da çekmeye başlıyorum. Ee, birkaç değişiklik yaptım evde de. Onları zaten Reel olarak genelde Instagram'da paylaşıyorum. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Şuraya adresimi yazıyorum. Bu arada üzerimde görmüş olduğunuz şu <laughs> siviti çamaşır suyuyla yaptım. Bunu da hem shorts olarak attım hem de Instagram'da Reel olarak paylaştım. Onu da şuraya eklerim. Oradan bakarsınız. Gerçekten çok güzel oldu. Gerçi yaprağı ben ters olarak yapmışım. Ee, şimdi e, evde birkaç tane daha siyah sivitim vardı. Onlar üzerinde de bir deneme yapacağım. Ama yine de görüntüsü gerçekten çok hoşuma gitti. Çok içime sindi. Şey soranlar olmuş. Ee, hani e, yıkanınca falan birbirine karışır mı? Hani sonuçta çamaşır suyuyla yapılıyor. Hayır, ütüyle sabitleniyor. Yani yaptıktan sonra ben biraz havalandırdım. Daha sonra üzerinden ütüyle geçtim. Yıkadım. Herhangi bir şey olmadı. Ee, çok da güzel oluyor bence. Üzerine çamaşır suyu değen kıyafetleriniz varsa muhakkak siz de deneyin. Gerçekten pişman olmazsınız. En azından bu şekilde de kullanılabilir. E, yaprak aramaya çıkıyoruz hep birlikte. Neyse, lafı fazla uzatmadan şimdi yaptığım alışverişe geçeyim. Şu an yerde oturuyorum. Niye? Onun da sebebini söyleyeyim. Bu odamı yeni hazırlıyorum. Berjer aldım. Berjer aldım. Onları bekliyorum. Onlar henüz kargodan gelmedi. Ee, onlar geldikten sonra bir koltuğumuz olacak artık. Böyle yerde oturmayacağız açıkçası. Şimdi hemen sizlerle paylaşıyorum. Öncelikle şundan başlayayım. Bu Bade Natural'in e, muhakkak siz de görmüşsünüzdür. Karşınıza mutlaka çıkmıştır. Bu biberiye suyunu herkes o kadar çok paylaştı ki benim de saçlarım gerçekten çok az. Ben de kullanıp deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Hatta öncesi sonrası bir reel da çekmek istiyorum. Ee, başladığım günden yani bir iki ay falan kullanıp sonrasında göstereceğim. Özellikle şu bölgemde falan benim de açılmalar var. Ee, bu görüntü benim de hoşuma gitmiyor. Ama izlediğim videolarda gerçekten e, fazlasıyla memnun kalınmış. Sizin de böyle ihtiyaçlarınız varsa, yani e, saçlarınızda, gerçi bu dolgunlaştırmak için, saç çıkarmak için, saç uzatmak için, beslemek için her şekilde bu biberiyeyi kullanıyorlar. Ben de daha önceden biberiye suyunu yaptım. E, zaten videosunu da paylaşmıştım ama sürekli kullanamadım. Yani yapması gerçekten zor geliyor. Hani biberiyeyi kaynat, sprey şişeye dök falan zor oluyor açıkçası.
Onun için hazırını almak daha kolayıma geldi. Bunu inanıyorum ki her gün kullanacağım. Özellikle gece yatmadan önce ya da sabah kalktığımda, duştan sonra falan elimin altında olacak. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Videolarını bir seyredin. Bu markanın ürününden herkes çok memnun. Yanına da küçük bir tester koymuşlar. Kuşburnu çekirdeği yağı. Bunu da e, daha önce görmüştüm. Deneriz. Beğenirsek onu da sipariş veririz. Hiçbirini daha önce açmadım. Hepsini sizinle birlikte açıyorum. Ürün bu. Kokusu falan yok. Daha sıkmadım gerçi de. Şimdi ziyan etmek istemiyorum açıkçası. Kullandıkça da güncellerim. Zaten kullanırken de muhtemelen videolarımı çekerim. Birinci siparişim bu. Gerçekten çok ihtiyacım vardı. Saçlarımda gördünüz. Bu arada bu paylaştıklarımın, aldığım alışverişlerin hepsini aşağıya Kasım ayı alışverişi olarak bir linkte toplarım. Oradan bakarsınız, daha kolay olur. İkinci, şunun nasıl okunduğu hakkında bir fikrim yok. Saç vaksı aldım. Saçlarımı şu şekilde yapmak için buna çok ihtiyacım vardı. Bu da e, yorum alan, herkes tarafından çok beğenilen bir ürün olduğu için e, tercihimi bundan yana kullandım. Şu ürün. Muhakkak görmüşsünüzdür. Tarayla birlikte aldım. Şu şekilde yanına küçük de bir hediye koymuşlar. Çok teşekkür ederim. Tarak da şu şekilde pembe. Bunu da kullanırken mutlaka videolarda görürsünüz. The Purest'tan e, zaten birkaç tane ürün kullanıyorum. Hem e, renkli güneş kremini de kullanıyorum. Gerçekten çok memnunum. Ayrıyeten de leke görünümünü azaltıcı bir serumunu kullanıyorum. Ondan zaten inanılmaz memnunum. Gece yatmadan önce o serumu cildime uyguluyorum. Cilt lekelerimden ne kadar e, müzdarip olduğumu zaten biliyorsunuz. Daha önce paylaşmıştım. Şu yanak kısımlarımda bu gerçi biraz filtreliyor olabilir. Şöyle yakınlaşayım, görebilirseniz şayet. Şuralarımda güneş lekesi oluyor benim. E, şükrediyorum ki bundan iki sene önce bıyıklı geziyordum. Ondan kurtuldum. Bu The Purest'ın leke serumunu gerçekten tavsiye ediyorum. Eğer varsa böyle bir şikayetiniz kullanabilirsiniz. Ayrıca aydınlık görünümü de kazandırıyor. Yani ertesi gün uyandığınızda cildiniz pırıl pırıl oluyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi de C vitamini serumunu aldım. Daha önce hiçbir markanın C vitamini serumunu kullanmamıştım. Influence oldum diyebilirim. İçerisinden de iki tane tester çıktı. Evet, bu e, benim kullandığım güneş kreminin testerını yollamışlar. Kullanmadım. Yine şöyle bir tester daha yollamışlar. Benim aldığım ürün de bu.
C vitamini gerçekten artık bir yaştan sonra kullanmamız gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum. Cildinizin canlanmasını ve aydınlık görünmesini sağlıyor. Bu e, antioksidan, öyle söyleyeyim size. Eğer e, bir C vitamini ihtiyacınız varsa bu markanınkini önerebilirim. Ben de e, yorumlara bakarak zaten sipariş verdim. Göreceğiz sonucu. Defacto'dan da bir tane çorap aldım. Daha doğrusu ikili bir çorap. E, spora başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir spor alışverişi yaptım. Acayip derecede sırt ağrım, acayip derecede bel ağrım, omuz ağrım, kol ağrım. Yani e, fibromiyaljisi olanlar beni mutlaka anlayacaklardır. İnanılmaz derecede ağrı çekiyorum. Bu hareketsizlikten de kaynaklanıyor. Ben oturarak çalışan bir insanım, biliyorsunuz zaten yaptığım işimi de biliyorsunuz. Oturuyorum sürekli ve çok hareketsizim. Hem duruş bozukluğum var, hem artık selülitlerim çıkmaya başladı. E, kırk yaşından sonra da metabolizma daha yavaşlıyor ve sporla vesaire bir e, hareketlendirmem gerekiyor. Metabolizmamı hızlandırmam gerekiyor. Bunun için de evde yapabileceğim hiçbir şey yok. Dedim ki eğer bir spora gidersem, spora yazılırsam bunu e, hani bir görev olarak görüp o saatte sporda olabileceğime inanarak böyle bir girişimde bulundum. Umarım ki e, iyi gelir. İyi geleceğine de muhakkak, yani iyi gelecektir mutlaka. Buna çok inanıyorum. Yani böyle bir girişimde bulundum. Bunun için de birkaç alışveriş yaptım. Onları da sizinle paylaşayım. Hani e, oturarak çalışanlar gerçekten hani fırsat bulamıyorum. Gerçekten bulamıyorum. Hani bir yürüyüşe çıkamıyorum. Evde koşu bandımız var ama kullanamıyorum. Bisikletimiz var, ona binemiyorum. Yani birçok malzemem olmasına rağmen yani birisinin beni dürtüklemesi gerekiyor. Mesela demesi lazım ki saat yedide yogamız var. E, orada olmam gerekiyor. O zaman giderim. Ama evin içindekini asla çalıştırıp kullanamıyorum. Başka işlere yöneliyorum. Öyle söyleyeyim size. Şöyle iki tane çok şirin, çok güzel çorap aldım. Bu aynı zamanda spor salonu yoga, pilates, e, fitness şeyleri de var. Onlara da katılacağım. Bunu yoga derslerinde, pilates derslerinde falan kullanırım. Bir tane de bende siyah vardı. Sanıyorum yeterli gelecektir. E, işte dediğim, ya bu markanın Los Ojos'un e, daha önce ben eşofmanını aldım. O kadar güzel ki yani ne diz çıkartıyor. Üzerimden çıkartmadım. O kadar çok fazla eşofmanım olmasına rağmen hep elim ona gitti. Ve e, bu markadan da spor alışverişi yapmasam olmazdı. Gerçekten ürünlerinden çok çok memnunum çünkü. Bir tane tight siparişi verdim. Siyah, e, cepli. Umarım ki üzerime olur. Tabii bunları denemeli olarak gösteremeyeceğim ama sporda mutlaka üzerimde görürsünüz.
Şöyle şurada e, cebi var. Bunu işte spor yaparken telefonunu vesaireni koyuyorsun cebine. Güzel. X small sipariş verdim ben. Üstüme de e, bir kısa büstiyer aldım. Small sipariş verdim. Umarım ki olur. Şöyle. Sırtı da şu şekilde. Bir saniye gösteremedim. Hala gösteremiyorum. Şöyle çapraz geliyor. Gerçekten çok güzel bir model. Rengi çok hoşuma gitti. Çorapla da şöyle bir uyum yakaladım. Uyum bizim her şeyimiz. O da şöyle. Sırtı da şu. Aa, bunu X small almışım. Aa, çok sevindim. Evet, bu X'e. Bunu small almışım. Tamam, bu kesinlikle olur. Bu harika. Ay, çok sevindim şu an gerçekten. Tamam, bu olur. Şimdi buralar her yer dağıldı. Ayrıca bu videoyu da bugün yükleyeceğim. Yani bugüne yetiştirmeye çalışıyorum. Çok taze bir video geliyor. Açalım. Evet, şu telefon tutuculardan aldım. Şöyle göstereyim. Banyoda vesaire böyle video çekerken falan bunlar gerçekten vakumlu çok iyi oluyor. Ben de artık e, sipariş verdim yani. Buna kayıtsız kalamadım. Penti'den bu renk bir e, çorap aldım. Bordo renk. Penti'de biliyorsunuz e, iki alana iki hediye. Yani iki tane ürün alınca iki tane hediye e, kampanyası vardı. Muhtemelen devam etmiyor şu anda. Ama yine ben hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. E, bunu daha önce kullandım. Şuraya fotoğrafımı koyuyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Bunun ne olduğu hakkında herhangi bir fikrim yok. Ha evet, tamam. Bu şey e, çiçek. Bir tane de raf aldım. Onu da şimdi getirip size göstereceğim. Bunu e, şu arka, ya e, sizin arkanızda duran duvara bir raf aldım. O rafın üzerine koymak için sipariş vermiştim. Bu da içerisine koymamız gereken taşlar muhtemelen. Bunun içine yerleştireceğiz. Güzelmiş. Fiyatı da uygundu bayağı. yüz T L civarlarında falandı. Hala öyle değişmedi sanıyorum. Bu da tamam. Bu da tahmin ediyorum ki cüzdan. Daha doğrusu kartlık. Uzun zamandan beri kendime kartlık arıyorum. Yani bütün markaların ürünlerine baktım açıkçası. Hepsi cüzdan boyutunda. Cüzdan boyutunda istemiyorum çünkü çantalarım genelde küçük oluyor. Küçük olan çantanın içerisine de koyabileceğim ebatta bir e, kartlık bulamıyordum. İnternette, daha doğrusu Trendyol'da mı TikTok'ta mı birisinde gördüm. Küçücük sadece kartlık.
Şu. Evet. Evet bu. Şu şekilde. Gerçekten aradığım ürünü buldum. Aranan kan bulundu. Tamam ya, işte aradığım bu. Şu boyutta. Şöyle göstereyim. Şu kadarcık. <laughs> Şöyle şu kadarcık bir kartlık. Ay süper, gerçekten buna çok sevindim. Çünkü çantamın içine atıyordum artık, e, kimliğimi, paraları vesaire çantamın içinde geziyordu. Cüzdanlarım sığmıyor çünkü o küçücük çantalara maalesef ki telefonu da koyunca kamerayı zaten koyamıyorum. Ayrıca bir kamera e, kılıfı da almam gerekiyor şu boynu asılanlardan. Çünkü video vesaire çekerken elimde gezdirsem olmuyor. Çantama koysam sığmıyor. En iyisi dedim boynuma asıp gezeyim. Ona da şimdi bir sipariş vereceğim. Neyse şimdi Penti'den diğer aldıklarıma geçeyim. Bunu Koton'dan aldım. Şimdi bunu göstereyim. Hani söyledim ya size geçen gün denedim diye. Şu. Bunu da gerçekten çok beğenerek aldım. Small'unu orada denedim. E, X small'unu denemedim ama e, small olmamıştı. O olmadığına göre X'e muhakkak olur. Bunu da spor yaparken mutlaka üzerimde görürsünüz. İnanılmaz güzel duruyor. Yani ben böyle bu kadar güzel durabileceğini tahmin etmiyordum. Ben bir çorap kadınıyım. Siz seversiniz, sevmezsiniz bilemem. Geçen gün e, hiç üşenmedim. Oturdum saydım. Tam altmış çift çorabım var. Ama ben hala çorap almaya devam ediyorum. Hatta arkadaşıma Fatma'ya buradan selam. Mesaj attım. Artık lütfen beni durdur, çorap almayayım diye. Çünkü e, o kadar çok alıyorum ki eskimiyor da. Hep yeni olanlarını giyiyorum, eskiler kalıyor. Yani ne bileyim bir, bu çorap gerçekten bir hastalık. Yine ben Penti'den şöyle şu renk. Yine bu kıyafetlerime uyumlu olsun diye aldım muhtemelen, onu düşünerek. Şöyle şuraları çok hoşuma gitti. Şu kısımları. Yine bunlardan sipariş verdim. Üçlü bir patik. Ama o kadar böyle e, güzel ki ayağınızı saracak e, sıkılıkta. Ve üç rengini şöyle gri, beyaz ve siyah, bunları da muhtemelen sporda kullanırım. Madame Coco'dan da şöyle bir kadeh sipariş verdim. Onları da göstereyim. Bunun da modeli gerçekten çok hoşuma gitti. Şöyle damla iniyor. Şöyle. Şarap tüketmeyi seviyorum. Seviyorum yani, yapacak bir şey yok. Kadehlerde mutluluk aradık günlerce. <laughs> Tek dostum beyler oldu. Ay neyse, e, sanıyorum ki siparişlerim bu kadar. Aa, bir dakika, rafı da gösterecektim. Hemen geliyorum. Geldim.
Şöyle bir raf. Evet. Şimdi. Eyvah. Şurası çıkmış. Neyse çok önemli değil. Orayı Engin yapıştırır. Şöyle bir raf. Ay üstüm. Şöyle. Şuraya şöyle şunları geçiriyorsunuz. Şunu da şöyle üzerine koyuyorsunuz. İşte harika bir raf oldu. <laughs> Yani gözünüzde canlanmıştır umarım. İşte böyle bir şey olacak. İki tane rafı var. Bunu şu arkanızda duran duvara asacağım. Onun da görüntüsünü bir sonraki videoda paylaşırım. Şimdi çünkü bugüne bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. Ee, sanıyorum siparişlerim bu kadar. Birkaç tane gelecek olan e, siparişlerim var. Onları da artık... Ay, her yerim yalnız şey talaş oldu. Neyse. Onları da bir sonraki videoda paylaşırım. Çünkü yetişmedi maalesef bugüne. Neler aldım başka? Magnezyum falan aldım gerçi. Onları da paylaşmam yasak zaten. Böyle kayda değer pek bir şey almadım. Açıkçası Trendyol, Milla'dan vesaire hiçbir şey almadım. Sadece ve sadece Zara, Stradivarius ve Bershka'nın indirimlerini bekliyorum. Zara'dan alacağım birkaç tane ürün var. Ayrıca yirmi dört Kasım'da sanıyorum online'da, yirmi beş Kasım'da da mağazalarda indirimi var. Ee, yanılıyorsam da şuraya hatamı düzeltmek için bir yazı yazarım. Doğruysa yazmam. Ee, takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen sayfama abone olun. Beni çok mutlu edersiniz. Yani motiveye ihtiyacım var diyebilirim. Henüz daha neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi anlama aşamasındayım. Öyle söyleyeyim size. Siz de bana bu konuda yardımcı olursanız gerçekten çok sevinirim. Hani ne tür videolar seyretmeyi daha çok seviyorsunuz? Ee, neler çekmeliyim? Hani ben de hangi şeyde yöneleyim? Beni bilgilendirirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ama abone olursanız da daha çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.